Merhabalar. Bu videomuzda trafik tanzim işaretlerini inceleyeceğiz. Tanzim demek kelime anlamıyla düzenleme demektir arkadaşlar. Bu işaret levhalarla, emirlerle, yasaklarla, kısıtlamalarla trafiği düzenlemek içindir. Bu işaret levhası içerisinde öncelik bildiren levhalar vardır ki bunlar kimin önce kimin sonra geçmesi gerektiğini bildirir. Yasaklama veya kısıtlama belirten işaretler vardır ki bunlar da ya tamamen yasaktır o yol kullanımı veya bazı araçlar için yasaktır. Bunlar da yasaklama veya kısıtlama bildiren levhalar grubundadır. Mecburiyet bildiren trafik işaret levhaları ise bunlar mavi zeminlidir ve üzerindeki beyaz oklar, yazılar veya sembollerle bir mecburiyeti bildirirler. Bunların tamamı trafik tanzim işaretleri içerisinde yer alır. Trafik tanzim işaretleri denilince genellikle akla kırmızı daire şeklinde bulunan levhalar gelmelidir. Yol ver ve dur işaret levhaları haricinde genellikle zaten kırmızı dairelerden oluşur. Bunların içerisinde bir de siyah beyaz olanlar ve ortasından siyah bir çizgi geçenler vardır ki bunlar daha önce bildirilen kısıtlamaların veya yasakların sona erdiği anlamına gelir. İçi boş olan ve ortasından yan bir şekilde siyah çizgi geçen levha ise bütün yasaklama veya kısıtlamaları sona erdiğini bildiren levhadır. Şimdi gelelim bu işaretleri tek tek incelemeye. İlk işaretimiz yol ver. Bir ana yol tali yol kavşağına gelindiğini ve bu işareti gören sürücünün tali yolda olduğunu, ana yoldaki sürücülere ilk geçiş hakkını vermesi gerektiğini bildirir. Eğer ana yoldan gelen başka bir araç yoksa durmadan geçiş yapılabilir. Fasılalı yanıp sönen sarı ışık ile aynı anlama gelmektedir. Dur. Bu işaret levhamız sürücülere bir ana yol tali yol kavşağına gelindiğini, bu levhayı gören sürücünün tali yolda bulunduğunu ve ana yoldaki sürücülere ilk geçiş hakkını vermesi gerektiğini bildirir. Bu işareti gören sürücüler mutlaka durmalıdır. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışıkla aynı anlamı taşır. Karşıdan gelene yol ver. İki yönlü trafiğin aktığı karayollarında iki aracın yan yana güvenle geçemeyeceği yol bölümlerinde karşıdan gelene geçiş kolaylığı sağlanması gerektiğini bildirir.
Bu levhayı gören sürücü araç cinsi ne olursa olsun, karşıdaki gelen kişinin araç cinsi de ne olursa olsun, karşıdan gelene geçiş kolaylığı sağlamak için gerekirse durmak zorundadır. Bu konuyu geçiş kolaylığı sağlama kuralları isimli videomuzda anlatmıştık arkadaşlar. Yukarıda açılan karta tıklayıp geçiş kolaylığı nasıl sağlanır videomuzdan izleyebilirsiniz. Girişi olmayan yol. Yolun tek yönlü olduğunu ancak bu levhanın bulunduğu istikametten bu yola girilmeyeceğini bildirir. Karşı taraftan gelenler olacaktır ancak bizim bu taraftan girişimiz yasaktır. Taşıt trafiğine kapalı yol. Bu levhanın, levhanın kullanıldığı yolda ise her iki yönden taşıt trafiğine kapalı olduğunu bildirir. Bu yol genelde dar yolların bulunduğu şehir merkezlerinde yolu sadece yaya kullanımına açmak için kullanılan yollarda bulunur. Motosiklet hariç motorlu taşıt giremez. Sepetsiz motosiklet ve motorlu bisikletler haricinde her türlü motorlu taşıtın girmesinin yasak olduğunu bildirir. Bu levhaların bulunduğu yerlerde sepetli motosikletlerin de girmesi yasaktır arkadaşlar. Motorlu taşıt giremez. Bu levhanın bulunduğu yola motosiklet ve motorlu bisikletler de dahil her türlü motorlu taşıtın girmesinin yasak olduğunu bildirir. Motorsuz taşıtlar bu yollara girebilir tabii. Taşıt giremez. Bisiklet, motorlu bisiklet ve el arabası dışındaki her türlü taşıtın girmesinin yasak olduğunu bildirir. Motosiklet giremez. Motosiklet girişinin yasak olduğunu bildirir. Bu levhayı görürüz, görüyorsak eğer sadece motosikletlere yasak olduğunu bilmemiz gerekir. Bisiklet giremez. Bisiklet girişinin yasak olduğunu bildirir. Motorlu bisiklet yani mopedler giremez. Motorlu bisiklet girişinin yasak olduğunu bildirir. Hazır yeri gelmişken motorlu bisikletlerin ne olduğuna bir bakalım. Saatteki hızı kırk beş kilometre saati geçmeyen ve içten yanmalı motorlarda elli C C'nin altında olan, elli santimetre küpün altında olanlara moped diyoruz arkadaşlar. İşte bu mopedler bu yola giremezler. Kamyon giremez. Azami yüklü ağırlığı üç buçuk tondan fazla olan yük taşıtları buraya giremezler. Otobüs giremez. Bu da otobüs girişinin yasak olduğunu bildiriyor. Treyler giremez. Bir romork veya yarı romork çeken motorlu taşıtının girişinin yasak olduğunu bildirir.
Yaya giremez, yayaların bu yola girmesinin yasak olduğunu bildirir. At arabası giremez, at arabasının girişinin yasak olduğunu bildirir. El arabası giremez, el arabası girişinin yasak olduğunu bildirir. Tarım traktörünün girmesinin yasak olduğunu bildiren levhamızda traktör giremez. Belirli miktardan fazla patlayıcı ve parlayıcı madde taşıyan taşıtlar giremez. Arkadaşlar bu taşıtlar çabuk alev alan, barut, tiner gibi maddeleri taşıyan taşıtların bu yola girişinin yasak olduğunu bildiriyor. P L grubu yani panellerle altına ilave olarak miktarda belirtilebilir. Eğer öyle bir miktar belirtilmişse o miktardan fazla taşıyan taşıtlar giremez. Tehlikeli madde taşıyan taşıtlar giremez. Bunlar da akaryakıt taşıyan, L P G taşıyan taşıtlardır. Onların bu yola girişinin yasak olduğunu bildirir. Belirli miktardan fazla su kirletici madde taşıyan taşıtlar giremez. Yine burada panellerle altına miktar yazılabilir. Eğer miktar yazılmışsa o miktardan fazla taşıyan taşıtlar giremez demektir. Altında taşıyanlar girebilir. Arkadaşlar gabari işaretlerimiz vardır. Gabari dediğimiz zaman araçların genişlik, yükseklik ve uzunluk ölçülerine gabari ölçüleri diyoruz. Üç tane gabari ölçü işaret levhamız vardır. Kenarlardan çentik olanlar genişliği içinde yazan rakamdan fazla olan taşıtlar bu yola giremez demektir. Yukarıdan ve aşağıdan çentik varsa bu da yine yüksekliği bu levhanın içinde yazan rakamdan daha fazla olan araçlar bu yola giremez demektir. Uzunluk ise burada bu gördüğümüz gibidir. Uzunluğu içinde yazan, levha içinde bulunan rakamdan fazla olan araçlar bu yola giremez demektir. Bu üç levhamız gabari işaret levhasıdır. Yani gabari sınırlayan levhalardır. Tek dingile gelen ağırlık levhada belirtilen miktardan fazla olan araçların bu yola girmelerinin yasaklanmış olduğunu bildirir. Azami yüklü ağırlığı levhadaki rakamdan fazla olan taşıtlar giremez. Bu da aracımızın toplam ağırlığının, yani aracımızın yükü ve kendi ağırlığı burada yazan rakamdan fazlaysa bu yola giremezsiniz demek. Öndeki aracı burada yazan metreden daha yakın takip edilemez. Yol ve trafik şartları, burada kaygan yol alabilir, gevşek malzemeli zemin gibi sebeplerden dolayı araçlar arasındaki takip mesafesinin levhada belirtilen mesafeden az olamayacağını bildirir. Sağa dönülmez levhası, sola dönülmez levhası, U dönüşü yapılamaz levhası, yani geriye dönüşlerin yasak olduğunu bildirir.
Öndeki taşıtı geçmek yasaktır. Burada araç cinsi fark etmiyor. Geçilecek aracın cinsi de fark etmiyor. Yani her türlü araç başka aracı geçemez demek. Bu ise o yasağın sona erdiğini bildiriyor. Yani artık bundan sonra araçlar öndeki taşıtı geçebilirler demek. Yük taşıtları öndeki taşıtı geçmesi yasaktır. İzin verilen azami yüklü ağırlığı üç buçuk tondan fazla olan yük taşıtlarının öndeki taşıtları geçmesinin yasak olduğunu bildiriyor. Bu siyah beyaz olan ve ortasından çizgi olan ise kamyonlar içinde geçme yasağı sona ermiş demektir arkadaşlar. Azami hız sınırlaması uyulması gereken en yüksek hız sınırını bildirir. Hız sınırının değiştiği her noktada bu kullanılır. Genelde kavşaklardan sonra çıkıldığı zaman kullanılan e, hız sınır levhalarıdır. Bu ise artık hız sınırlamasının sona erdiğini bildirir. Yani artık aracınızın ve yolun durumuna göre gerekli hızlarda aracınızı kullanabileceksiniz. Bütün yasaklama ve kısıtlamaların sonu videomuzun başında da söylemiştik. Daha önce belirlenmiş olan tüm yasaklama ve kısıtlamaların artık sona erdiğini bildiriyor. Genellikle bunlar yerleşim birimlerinden dışarı çıkınca karşımıza gelir, tek bir levha halinde bütün yasaklamaları bitirir. Yaya bölgesi levhalar arkadaşlar, bunlar yaya bölgelerine bazı araçların giremeyeceğini veyahut da bazı saatlerde giremeyeceğini, kısıtlamalar getirildiğini, bazı araçların bu kısıtlamalardan istisna tutulduğunu bildiren levhalardır. Mecburiyet bildiren yön levhaları ise arkadaşlar, bunlar da yine trafik tanzim işaretlerinde mavi zemin üzerinde beyaz oklardan, yazılardan veya sembollerden oluşan levhalardır. İlk iki levhamız sağa veya sola mecburi yön. Üçüncü levhamız ileri mecburi yön, ileri ve sağa mecburi yön, ileri ve sola mecburi yön, sağa ve sola mecburi yön. Son iki levhamız ise ilk iki levhadan farklı olarak ileriden sağa mecburi yön ve ileriden sola mecburi yön şeklinde okuyabiliriz. Sağdan gidiniz, genellikle bu fiziki ayrıcılar yani refüj başlarında kullanılan levhalardır. Sağdan gitmemiz gerektiğini bildirir. Soldan gidiniz, yapım bakım onarım çalışmalarında, hareketli çalışmalarda kullanılan araçlarda geçici nedenlerle trafiği ok yönünde yönlendirmek amacıyla kullanılır. Her iki yandan da gidebiliriz. Taşıt yolunun bir ayrıcı ile ayrılıp iki yol haline gelmiş olmasına rağmen her iki yolun da aynı yöndeki taşıt trafiğine ait olduğunu ve okların gösterdiği her iki yönden de gidilebileceğini bildirir. Yine bu da refüj başına konulan bir levhadır.
Aday etrafında dönünüz. Dönel kavşaklarda izlenmesi gereken seyir yönünü gösterir. Bu işaret levhası dönel kavşağın girişine konulur. Dönel kavşağa giren sürücülerin kavşak içerisindeki sürücülere yol vermesi gerekir. Mecburi bisiklet yolu ve sonu, mecburi yaya yolu ve mecburi yaya yolunun sonu, yayalar ve bisikletler tarafından kullanılan ortak yol ve sonu anlamına geliyor. Yayalar ve bisikletler için ayrı ayrı kullanılabilen yol ve sonu. Burada yayalar ayrı yollardan yolu var, bisikletlerin ayrı yolu var. Her ikisi de birbirinin yolundan gitmemesi gerekiyor. Kavşak içi yön levhası metroyu kullananlar için. İleri tek yön levhası, rampalı yaya üst geçidi, yaya öncelikli yol ve yaya öncelikli yol sonu. Bu işaret levhaları özel trafik kurallarının geçerli olduğu yaya öncelikli yolların girişlerini belirtir. Bu yolda araçlarda kullanabilir bu yolu, yayalar da kullanabilir. Ancak burada yayaların öncelikli olduğunu bilmemiz gerekir. İstasyon, organize sanayi bölgesi, trafik elektronik denetleme sistemleri. Bu kavşaklara konulur arkadaşlar genellikle. Buralarda kamera veya fotoğraf makinesiyle hız ihlali, hız koridoru ihlali, trafik ışık ihlali, trafiğe yasaklanmış şerit ihlali, emniyet kemeri takmama, cep telefonu kullanma gibi kontrollerin yapıldığı ve uymayanlara da bir fotoğraf eşliğinde ceza tutanağı gönderildiğini bilmeniz gerekir. Mecburi atlı yolu ve mecburi atlı yolunun sonu, asgari hız ve asgari hız sonu. Arkadaşlar biraz önce kırmızı kenarlıklı levhamızın içerisinde elli yazısını görmüştük. O azami hızdı. Yani gidilebilecek en yüksek hız demekti. Burada ise gidilebilecek en düşük hız. Yani asgari hız sonu. Genellikle bu otoyollarda asgari hız sınırlaması vardır. Otoyollarda asgari hız sınırı kırk kilometredir arkadaşlar. Eğer otoyolu kullanacaksanız kırk kilometreden aşağı bir hızla kullanmanız yasak demek. Zincir takmak mecburidir. Zincir takma mecburiyetinin sona erdiğini bildirir. Tehlikeli madde taşıyan taşıtlar için mecburiyet bildiren yön levhaları. Biraz önce tehlikeli madde taşıyan taşıtlar giremez levhasından yukarıdaki o sembolleri görmüştük. Onun altında da mecburiyet bildiren yön levhalarını görüyoruz. Tehlikeli madde taşıyan taşıtlar için ileriden sola mecburi yön veya ileri mecburi yön veyahut da ileriden sağa mecburi yön şeklinde levhalarla karşılaşabiliriz. Eğer tehlikeli madde taşımıyorsak bu levhalar bizi bağlamaz.